Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte şu tarz bir oyun çekeceğiz. Oyunla bilgim sıfır. Tam bilmiyorum oyunu yani. Onu hemen başlıyoruz arkadaşlar. Loaded. Başlıyoruz. Bu ne? Selamünaleyküm. Play dedim. Kafama dikenli sopaya geçirdi terbiyesiz. Açalım. Güzel. Aa, aşağıda lan var. Şöyle gidelim o zaman. Ay, kırılıyormuş bura. Şöyle. Allah! Hemen şurada. Ya ben nasıl öyle bir hareket yaptım? Zıpladım kaldım ortada öyle. Cücük büdük gibi. Evet. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Buradan da böyle. Şuradan da şöyle yaparsak lavları atlatmış oluruz. Devam ki. Hop. Kırılacak bura. Dur gözüm arkadaşlar dur. Allah ekber. Devam ki. Dur. Bas. Hızlı hızlı hızlı. Bu ne? Selamünaleyküm bacım. Ben buradan geçeceğim de. Lan ne geliyorsun? Gelme gelme. Özür dilerim. Geliyor mu? Selamünaleyküm. Yoksun değil mi? Tamam. İyi ki de yokmuşsun. Ölürdüm lan. Öldürüyordu beni. O şövalyelerden nasıl kurtulacağız arkadaşlar? Sandıklar var. Şunu açacağım ben. Allah ekber, beni yiyor. Beni yeme. Sandık beni yedi ya. Şu sandık neymiş? Dur, bu ok atıyor. İyi, en azından buradan kurtulabiliyormuşuz. Şu sandıkta ne var? Allah dur. Şu sandıkta dur. Lan açamıyorum şu sandığı. Heh. Anahtar. Aç kapıyı. Güzel. Şuraya. Ay. Halat kestim. Öldüm. <laughs> Tekrardan aynı sandığı açalım. Anahtarımızı alalım. Kapıyı aç. Şuna basmayacağız herhalde. Hop. Tamam. Kapanmıyor, güzel. Tırman. Ses ne be böyle. Şöyle arkadaşlar bakın, zıplamaya gerek yok aslında bakın. Şöyle de yapabiliyoruz. Ama zıplayarak geçersek daha hızlı olur genelde. Hop. Tuzağa yemedik. Şövalye var. Üstüne zıplayınca bayılıyor arkadaşlar. Ben çözdüm olayı. Üstüne zıplayınca bayılıyor. Yani kafasının üstünde durup vurunca bayılıyor. Şunu indireceğiz. Evet. Let's go.
Al sana. Sen de bu al bu. Devam ki. Hayır, sana yapamadım. Hatta yapayım ben. Gelmişken al. Ayı kapanlarına yer olmadı. Öldüm. Yedi beni ayak kapanları. Yedi paramparça oldum ya. Şöyle değmeden ilerleyeceğim. Bismillah. Tamam. Şunu no de. Heh. Tırmanıyoruz. Arkadaşlar. Orada da bir tane şövalye var. Hop. Görüşürüz şövalye. Pazara. Şövalye pazara git bence. Pazardan bir tane domates alacağım, sen de gel. Neden böyle söylediysem. Komik oldu ama neyse. Bu ne be? Oyunun yapımcısı mı? Ne hala yani burada bekliyor. Şu köprüden zıplayarak. Ondan sonra şu merdivenlerle tırmandık mı büyük ihtimal bir yere varırız artık. Basarsam olur. Hayır! Açılıyormuş kapak bak. O ipe bastığımız zaman demek ki kapak açılıyormuş. Ama herhalde ben burada şöyle bir hareket yapabilirim. Mesela şuna basmayıp da şuna basıp zıplarsam bakın ölmedik. Bir daha yapayım mı? Bakın. Hop. Bak şu ipe basmadığınız anda, şu arkamızdaki ipe basmadığınız anda bir şey olmaz bakın. Buna basabilirsiniz ama şu ipe bastığınız gibi bence zıplayın arkadaşlar. Öyle oluyor. Hemen devam edelim. Hop. Hayır. Öldüm. Öldüm. Aynı yerde miyim? Ha yok, buradayım. Hop. Şuraya zıplayamamıştık. Tamam, güzel. Zıpla ölmeden. Ölmeden gitmem lazım. Ölmeden. Güzel. Selamun aleyküm. Bacım. He. Oh. Şimdi yere basarsam büyük ihtimalle bu dikenler kafama çat diye iner. O yüzden yere basmamam lazım. Taşlar üzerine zıplaya zıplaya gideceğim. O! Fake arkadaşlar, fake atmaya çalıştım. Fake. Fake atmaya çalıştım, olmadı ve fake. Şöyle zıpla. Sakın ölme. Lan az daha ölüyorduk. Güzel. Devam. Atla. Hadi devam. Derinliklere doğru iniyorum. Derinlere doğru iniyorum.
Burası ne? Bu ne? He, tekne. Diğerine tıklasak ne olur? Diğerine de bir tıklayalım. Hocam ben bu tekneyle gideceğim. Ya bu nasıl bir ölüş abi ya? Tekneye zıplayamadım ya. Bu nasıl bir şey ya? Gideceğim oradaki teknemi alacağım hocam. Seni de yollayacağım. <laughs> Bye bye. Çalıştır. Otur hemen. Otur otur. Şuraya otur. Heh. Değme sakın. Değme. Değmişsin tamam. Değme. Ne oluyor? Ne oluyor? Allahu Ekber. Nasıl öldüm? Ulan nasıl öldüm? Gemi paramparça olmuştu. Bu sefer de şu dandik tekneyle gidelim. Gel bakalım. İnşallah başarabiliriz. Dur. Azıcık daha basar mısın? Sıçtık. Niye bu tekneyle gittiysem? Keşke gitmeseydim. Allahu Ekber. Gitmişler. Oha. Dandik. <coughs> Dandik tekneyle. <coughs> Ulan iyi tekneyi aldım. Yapamadım. Dandik tekneyi aldım yaptım lan. Çalıştır hemen. Hızlı. Gel be asansör. Heh. Lan ne oluyor? Ya abi ne bağlı? Ben bir şey mi yaptım ya? Bir daha çağır. Al. Çağır. Çağır çağır. Çağır. Bas. Zamminanima. Vakka vakka. Zaminanima. Zaminanima. Şarkıyı bilenler varsa yorumlara yazsın ben bu şarkıyı biliyorum diye. Bilenler vardır illaki bu şarkı. Şu şarkıyı bilenleriniz vardır herhalde arkadaşlar. Bakın şu. Size hatta söyleyeyim. Zaminanima. Vaka vaka. Zaminanima. Zaminanima. Ölmeden gideceğim. Ölmeden. Fake. Arkadaşlar bakın adamları da söyleyeceğim. Bak iyi izle bak bak. Bakın arkadaşlar. Bakın üçünü birden nasıl öldürdüm gördünüz mü? Taktik. Oy az daha ölüyordu ben. İskeletler var. Ah vurdu bana. Hayır. Ulan arkadaşlar video çok uzun olabilir. Size onu baştan söyleyeyim. Bak ne oluyor he? Video çok uzun olabilir video. Bayağı uzun olabilir çünkü. Ya hep de burada ölüyorum. Ne kadar şanssızım. Çünkü arkadaşlar oyunu bitirene kadar devam edeceğim. Bitirmeye çalışacağım. Hop. Lan! Ne yapıyorsun? Adam da ben iskeletle benimle aşağı düştü.
Hop dur. Gel buraya. Bu abi zıplanmıyor. Arkadaşlar. Niye zıplamıyor? Hop. Vurma. Vurma işte. Tamam, çok güzel. Heh. Oh. Sakın ölme. Sakın. Buraya kadar geldim zaten. Tamam, görüşürüz. Bye. Bu ne be? Hop. Hayır. Heh. Şöyle şöyle. Heh, şimdi bir daha gelecek o. Şöyle hop. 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 Heh, böyle gelecek. Şimdi büyük baş taraftan gelecek. Evet. Let's go. Ne yapacağım buradan? Bir yere atlayacağız herhalde. Ha, şuraya. Bu ne şimdi? Şuraya bastım demek ki. Ne oldu? Allahu Ekber! Basmayacağız. Basma. Basma. Şöyle geçelim herhalde. Yok, geçemem. Hop. Hop. Koş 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 koş. İn merdivenlerden. Geliyor mu? Gelmiyor. Güzel. Bir tane at var burada. Alalım biz de bir tane. Şöyle yapalım. Heh. Koş. Tık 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 tık. Ne oldu lan? Lan ne oluyor? Heh. Tamam. Allah, atım oldu. Hop. De tık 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 tık. Ne oluyor? At hareket etmiyor. Heh. Hayır, su beni oraya götürüyor. Şöyle devam ki. Ölmeden geçeceğim. Ha. Allahu Ekber. Allahu Ekber diye bir bastım valla. Valla. Tek. Güzel arkadaşlar, burayı tekte geçtik. At beni bırak lan, ne oluyor? Heh. Burada saman var, su var. Checkpoint aldım mı? Aldım herhalde. Hop. Hemen bas. Asker gelebilir benim yanıma doğru. Çabuk gel. Heh. Tamam. Çıkıyoruz, güzel. Zincirli asansör. Hadi bakalım. Nereye varacağız? Ha, şuraya gideceğiz. Burada nereye var? Hop. Ah. Şövalyeler. Al sana şövalye. Şövalyelerle şövalyelere KO yapıyorum. KO diye ses çıkıyor, o yüzden öyle diyorum arkadaşlar. Hemen devam edelim yolumuza. Bu arada benim canım çok az arkadaşlar. Şu an bana herhalde bir tane şövalye vursa geberim. Şövalye bana var ya, şöyle bir tane dokun. Şövalye bana dokunursa ölürüm. O kadar yani. Ay ejderha. Lan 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 lan.
Ateş geliyor. Ha şöyle şöyle. Ateşini de yap. Güzel. Ah! Herhalde azıcık sabırlı olmam lazım. Sabırdan dolayı böyle. Ama ben checkpoint almamış mıydım? Niye buradan doğdum? Bakın taktik yapacağım. Hop. Lan ne oluyor? Ne bağla? Dur ben bir aşağı atlayayım. Karıştı buralar. Nerede benim şey? Ha kayadan devam edeceğim. Ben checkpoint almamış mıydım? Arkadaşlar denedim. Oyunu bitiremedim ama söz veriyorum ki bir dahakine bu oyunu tak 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 bitireceğiz. Evet videoyu çünkü çok uzun yapmak istemiyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz Roblox videoları istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.